Herkese merhaba satranç severler. Bugün satrancın e, ikinci videosunu çekiyorum. Yine bir dakikalık e, bullet serisinde bir maç yapacağım. Hemen videoya geçiyorum. Bir önceki videoda dediğim gibi ikinci videoyu aynı gün içerisinde yükleyeceğim demiştim. E, umarım yetiştirebilirim. Bakalım bu maç nasıl gidecek. E, bu sefer daha düşük bir rakip geldi açıkçası. E, puan tabii ki kesinlik belirtmiyor ama e, diğer rakipten daha kolay bir rakip gelmiş olduğunu düşünüyorum. Umarım yanılmam. Bir dakikalık e, en zor, yani süre açısından serilerden bir tanesi. E, on dakikalık satranç serisi de var. bir dakikalık da var. E, süresiz bile olan var bunlar içinde. E, bir de bunun bir üstü var, Bullet. Bullet'ın bir üstü Ultra Bullet. E, çok e, usta olanların oynayabildiği bir seri. E, onda e, gerçek maçta hiç denemedim. Belki onun videolarını ileride çekebilirim. E, şu anlık bu bile çok zorlayıcı. Onu söyleyebilirim. Umarım güzel olur. Evet, yirmi altı saniye. Şah çekecektim. Hayır. Bir de güzel. Güzel. on saniye vardı. Gerçekten e, süre açısından e, fark attım. E, belki mat da olabilirdi ama süre burada önemliydi. E, güzel maç oldu. E, fikirlerinizi bir sonraki bölümlerde hangi serinin olabileceğini e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.